Dostlar merhabalar. Benden Opel'in showroom gezisini istemiştiniz. Onu şu an yaptım. Araçların hepsinin avantajlı fiyatlarını aldım. Videoda hepsinden bahsettim. Üzerindeki liste fiyatlarından tutun da kampanya fiyatlarına kadar her şeyden bahsettim. Umarım keyif alırsınız. Zaten listeler de şu an elimde. Bana destek olmak için şu sağ alttan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. O zaman hadi buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Dostlar herkese merhabalar. Bugün M E P Otomotiv'deyim. Söyleyeyim ismini de isteyen oluyormuş. Ee, buradaki tüm araçların Opel'in fiyat listesini görmek istemişsiniz. Tüm araçlar neredeyse var. Hepsinin neredeyse fiyatlarını aldım. Sizlere teker teker göstereceğim. Bu aracın detaylı incelemesi var arkadaşlar kanalımda. Zaten ona bakabilirsiniz. Yine de şöyle bir etrafına falan dolaşayım. Ben sizlere göstereyim. Burada da çok parlama yapıyor. Hani parlaklığı kısım zamanda çok fazla bir titreşim oluyor videoda. Gürültü oluyor, onu engelleyemedim maalesef şu araçta. Şöyle bir gösterip geçeceğim. Diğer hepsinin fiyatlarını şöyle aldım zaten, göstereceğim sizlere. Fiyatını bunu da göstereyim bir. Bu araç plakalandırılmış. Donanımlarını şuradan göstereyim sizlere. Excellence paket bu. iki bin yirmi model. E, fiyat listesinde artış olmasın diye plakalandırılmış. dört yüz elli beş bin T L görünüyor. Donanımlarını şöyle gösteriyorum. dört yüz elli beş bin T L görünüyor. üç yüz seksen beşe veriyorlarmış şu an bunu. Onu söyleyeyim. Şöyle içini de göstereyim. Hani gelenek yerine gelsin. <laughs> İçini şöyle bir şuradan göstereyim. Daha sonra diğerlerine geçeyim dostlar. Şu şekilde. Bu aracın ne kadar bekleni varmış ya. Ben çekecektim ama bir türlü iki bin yirmini bulamadım. iki bin yirmiler hala gelmemiş. Şunlar bitene kadar gelmeyecekmiş muhtemelen. Ellerinde bunlar var şu an yani. Onu gösterebilirim, söyleyebilirim. Arkadan falan böyle görünüyor. Insignia'dan başlayalım mı? Insignia'dan başlayalım. Daha sonra diğerlerine yavaş yavaş gidelim. Fiyatlarını göstereyim sizlere. Insignia'mız bu. Önce aracı göstereyim. Daha sonra bir fiyatlarını daha sonra geçeyim isterseniz. Insignia tasarımı çok iyi ya. Çok çok iyi. Ben bu seride genelde zaten biliyorsunuz fazla yorum yapmıyorum. Şu aracın dışını göstereyim, içini göstereyim, fiyatını göstereyim. Bir sonrakine geçelim. Yorumlar artık size kalmış. Ama tasarım çok güzel. Insignia çıktığı zamandan beridir bekliyorum. iki bin on yedide hatta kanalı kurduğumda ilk çektiğim araç Insignia'dır. Ee, ben de yeri de ayrıdır o yüzden. Deriler falan filan iyi yani, kaliteli yani. Oldukça kaliteli. Arka kısmı falan göstereyim şöyle. Koltuk kısımları da varmış arkada bakın. Insignia araba ya. <laughs> Şuradan içini göstersem sanki daha iyi olur. Orta konsolunu buradan göstersem çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım yine de ama. Göstereyim size. Tasarım çizgileri çok iyi. Insignia'nın bir cam tavan biraz küçük gibi. Onun haricinde bayağı iyi. Pedal setinden falan tutun yani her şey var. Şu koltuklara falan bakın. A G R onaylı koltuklar bunlar.
Ekranı falan zaten. Bu aracın da sürüş videosunu izlemek isterseniz kanalımda vardı. Onu da bakabilirsiniz. Sürüşünü yaptık. Fiyat listesini şimdi göstereyim bir sizlere. Bu aracı Insignia Ultimate'miş bu. Bakın. Donanımlar bu şekilde. beş yüz seksen bin T L olarak görünüyor şu an burada. Az önce dediğim gibi arkadaşlar bu Ultimate paket. Bir de bunun üzerine opsiyon olarak Prestige paket varmış. İşte bej deri koltuk döşemesi, Mountain döşeme ve koltuk soğutma gibi donanımlar varmış. Donanımları zaten burada gösteriyorum ama fiyat listesi şu an bunun dört yüz seksen bin T L'ymiş. Şöyle yüz bin lira bir fark var arada. Bu şekildeymiş. Onu söyleyebilirim. Diğer donanımları da şöyle göstereyim sizlere. Hatta hazır elimde varken niye göstermeyeyim? Hepsini göstereyim şöyle bir. Şimdi siz zaten burayı durdurup bakarsınız. Şöyle net zaten gösteriyorum. Yani durdurup bakarsınız donanım listesine. Bu şekilde bir donanım listesi var şu an. G S I de var. iki sıfır litrelik ama o şu an sanırım burada yok. Ee, özel paket sipariş mi gelir gelmez mi bilmiyorum. Bitiriyorum, buna geçiyorum. Corsa var yanımızda. Tasarımı çok iyi olan bir aracımız var yine. Artık tasarım yapmayı biliyorlar ya. Araçlar yani hepsinin tasarımı ayrı ayrı güzel. iki yüz sekiz ve bunu seviyorum yani. Genel olarak zaten bir V sınıfında beğendiğim Ibiza var. Bu var. Bunu da oldukça beğeniyorum. Bir iki yüz sekiz var. Ya bu üçü yani favorim şu an benim. Göstereyim bir bunda. Farlarını falan. Hatta açalım mı? Bakalım açılıyorsa açalım bir. Açılıyorsa açalım. İki tane burada Corsa'mız var. Ondan da bir bahsedeceğim. Ona geldim bir baktım ben bir. Şuradan açalım bir. Farlara bakayım açılıyor mu? Ha, akış hiç yok. Açılmıyor maalesef. Bunlar burada dursun. Şimdi bakalım bir aracın dışına falan. Özelliklerini göstereyim sizlere. Dıştan böyle görünüyor. Led farlar falan bunda var mı? Ledler var galiba. Aynen bunda var. Şu Insignia'da gelen şu tasarım çizgisi olan şey de var. Gündüz da var. Turuncu rengimiz. Jantlarımız böyle. Continental'lerle geliyor. Bayağı da yeterli yani. dört bir camlı. B sınıfı zaten. iki yüz sekiz de böyleydi. Bagajını falan göstereyim. Arkasını göstereyim. Sonra fiyatlara geçelim. Ha, açılmıyor. Elektriği yok diyor. Tamam, diğerine bakarız. Arka kısım böyle. Gösterebildiğim kadar şöyle göstereyim sizlere. Bir önde kol dayama falan göremedim şu an bu pakette. İçini göstereyim. Sonra fiyata bakalım. Evet, bu şekilde bir iç mekanı var. Şu şekilde bir iç mekanı var, tasarımı var, direksiyonu falan. Evet, şimdi bunun bir fiyatlarına geçeyim. Şöyle bir aldım, belki kağıtları da alayım. Bu arada Ö T V indirimli araçlar da var, onları da göstereceğim.
Ö T V muafiyetiyle alabileceğiniz. Onları da göstereceğim. Şimdi Corsa böyle. Edition paket bu. Bu da iki bin yirmi modelmiş. Donanımları şöyle göstereyim bir. Edition paketin donanımlarını. Böyle görünüyor. Fiyatı ne kadar görünüyormuş? iki yüz on iki bin iki yüz görünüyormuş. Ama şu anda yüz doksan beş bin T L'ye veriyorlarmış bunu. O şekilde bir fiyatı varmış. yüz doksan beş belki gelirsiniz. Biraz daha indirirler muhtemelen. Yani biraz daha indirirler. Mavi bir aracımız var burada. Giriş pakette olan. Şöyle. Şimdi şöyle bir şey var. Ben normalde Ibiza'yı çok önerirdim. Ama mesela atmosferik alacak olsam, hani bu da çok yani, e, tercihlerim arasında olur. Yani bu pa-, sınıfta atmosferik motorlu araç tercih etsem mesela, bu da girer şimdi. Az önce buna baktım bayağı bir. Rengi falan çok tatlı. Bayağı iyi rengi falan. Bunu bakacağız şuraya mı? Bakalım şöyle bir. Bagajını da göstereyim. Bagajı böyle kapatalım. İçine geçelim, içine bakalım. Şöyle. İç mekanda farklılık var mı? Böyle aman aman farklılık yok. Bakın burada kol dayama da var ya. Kol dayama da varmış bunda. İç mekan böyle görünüyor. Şuradan bir içini de göstereyim şöyle. Daha iyi olur. Burada ne görüyorum? Bakın direksiyon ısıtma var. <laughs> Ben şu an buradan görüyorum ama. Trimler bu arada güzel, kaplamasının hafif gümüşümsü olması hoş duruyor. Bakalım bunun fiyatına. Şöyle bir fiyat listesini göstereyim bunun. Bunda çok az bir indirim varmış. O yüzden tam bir fiyat alamadım. Yani çok az bir indirim var. Zaten fiyat da belli. yüz yetmiş bin lira şu an bu. Üzerindeki donanımlar bu şekilde dostlar. Bir sonrakine geçelim. Astra var yanımızda. Astra'yı göstereyim sizlere. Astra'nın iki tane paketi var şu an. Benim size söyleyebileceğim. Bu arada bu aracı Ö T V muafiyetiyle yüz yetmiş beş bin T L civarına alıyorsunuz. Ee, şey de belirtmek istiyorum. Ö T V muafiyetiyle almak isteyenler arıyorlarmış. Ö T V muafiyetiyle satılan araç var mı diye. Var diyorlar tabii, yani ellerinde olan varsa. Ondan sonra rapor istiyorlarmış. Rapor yokmuş şu an. Böyle bir şey de olay da varmış. Bunu açıklamak istedim burada. Şöyle göstereyim donanımlarını. Edition paket, bir de G S line'ı var. üç yüz yirmi bin T L olarak görünüyor arkadaşlar şu an bu. Bunu üç yüz bin T L'ye bırakıyorlarmış. Ondan bahsedeyim. iki bin yirmi model bu arkadaşlar. G S Line'da var. Ondan da bahsedeceğim. Bu Edition paketini üç yüz bin T L'ye bırakıyorlarmış. Bir de bunun G S Line paketi varmış. Ee, üç yüz sekiz bin T L bırakıyorlarmış onu da. üç yüz sekiz bin T L'ye. Ondan biraz daha düşerler muhtemelen. Şu anda fazla burada bana verdikleri fiyattan biraz daha düşerler muhtemelen üzerinde satış kısmında. Edition paket böyle görünüyor. iki bin yirmi model dediğimiz gibi. Diskler falan güzel. Rengi hoş. Şu şekilde görünüyor. Arkasına falan bakalım bir. bir beş dediğimiz gibi dizel yüz yirmi iki beygirlik üç silindirli makine var üzerinde. Insignia'da olan da motor bu sanırım aynısı. Şöyle göstereyim iç mekanını.
Bu şekilde bir iç mekanı var arkadaşlar. Şimdi Astra'ya birileri bindi. Onların iyisini göstereceğim. Bir donanımlarını göstermiş sizlere şöyle bir Astra'nın. Dediğimiz gibi iki bin yirmi modeli olan bakın şu Edition paket. Bunu üç yüz bin lira bırakıyorlar. G S Line'ı üç yüz sekiz bin T L bırakıyorlarmış. Onu söyleyebilirim. Bu şekilde bir donanım listesi var. Şimdi gidelim bakalım arabaya. İç mekanını göstereyim be. İç mekanı böyle görünüyor. Koltukları. İç mekanı böyle gözüküyor. Şöyle bineyim hatta. Direksiyonu falan daha net göstereyim. Koltuklar ne kadar yumuşakmış. Bindim de şimdi. Koltuklar çok yumuşak. İç kısım böyle görünüyor arkadaşlar. Evet. Bir sonrakine geçelim mi? Hadi bir sonrakine geçelim. Burada bir tane Crossland var. Onu göstereyim sizlere. Crossland'ı şuradan bir göstereyim arkadaşlar size dışını falan. Bunun zaten fiyatlarına falan zaten çok çok baktım ben. Yani çok inceledim. Düşük modeline de baktık, yüksek modeline de baktık. Bunu bayağı bir inceledik, kanalda videoları var. Yine de şöyle bir etrafından. Çok parlıyor burada ya. Şöyle bir göstermek istiyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatını zaten göstereceğim. O fiyat üzerinden biraz daha indirim yaparlar. Derilerin falan hissiyat çok güzel duruyor ama ya. Bir de burada Ö T V muafiyeti olabilecek bir araç var. Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Bu bir iki değil mi? Aynen bir iki bu. sekiz bin devir zaten var. Direksiyonu falan göstereyim şuradan. Şu şekilde. Evet. Fiyatını falan göstereyim. Sonra bir tane daha fiyat listesi aldım, onu göstereceğim. Şöyle. Geçelim Crossland'e. Muhtemelen bu fiyattan verirler bunu ya. Tam yüz elli tutmuşlar bunu. Edition bir iki. Donanımlarına şuna bakabilirsiniz zaten. iki yüz otuz bin T L görünüyor. Belki biraz daha indirim yaparlar. Ama yani zaten yüz elli tutmuşlar. Biliyorsunuz kur farkından falan iyice her şey uçtu. Bu araç da böyle. Bir şu diğerine bakalım size, Ö T V muafiyeti olanı göstereyim. Bu Grandland arkadaşlar. Bunu Ö T V muafiyetiyle veriyorlarmış. Onu söyleyeyim. Üzerindeki donanımları falan göstereyim şöyle bir. Bir fiyat listesi zaten yok. Benim fiyat listesi elimde şu an. Aldım özel e, donanımları falan aldım bunun. Grandland. Bunu Ö T V muafiyetiyle veriyorlarmış. Şimdi hemen hatta göstereyim hatta onu. Bakın şimdi bir iki yüz otuz beygirlik sekiz ileri Essential donanımda arkadaşlar bu. Donanım özelliklerini şuradan göstereyim sizlere. yüz doksan bin T L'ye bunu bırakıyorlarmış. Ö T V muafiyetiyle veriyormuş dediğimiz gibi bu araç. Şöyle göstereyim. Arkadan içini göstereyim. Önünü de göstereyim. Daha sonra bu aracı da bitirelim. Opel showroom gezisi çok istemişsiniz. O yüzden şöyle bir yapayım fırsatım varken. Hazır izin de aldım.
Arka kısmı böyle gözüküyor. İçini de göstereyim buradan size. Şimdi şöyle şuradan bir göstersem daha iyi olur. İç mekanı, konsol, dashboard böyle görünüyor. Evet, bunlar da bitti. En son bir kombolar var. Onları da göstereyim size. Daha sonra isterseniz bitirelim videomuzu. Bir şuradaki komboları da arkadaşlar göstereyim. Öncelikle göstereceğim. Sonra fiyatlarını bir alacağım. Şu an fiyatlarını henüz alamadım. Yani meşguldüler. Ben size göstereyim. Fiyatlarını da göstereyim. En son videoyu kapatmadan ikisinin de fiyatını göstereceğim. İki tane yanında combo var. Şöyle bakabilirsiniz ikisine de. Özelliklerini göstereyim mi? Bu Enjoy Style'mış. bir beş. bir beş Enjoy Style. yüz otuz beygir, üç yüz Newton metre torku varmış bunun. Göstereyim aracı da şöyle bir. Çok ters ışığa kalıyor burada ya. Ters ışıktan bir frekansı tutmuyor kamerayla. Başka yerde olmadı, bir burada oldu. Combo. Bakalım bakalım. Bu şekilde bagajı var. İçine de bakalım be. Combo da tuttu ya. Satılıyor yani. Cam açma falan bunda var. <laughs> Kedi de yoktu. İç mekanı böyle görünüyor. Burada hava menfez çıkışlarımız var. Fanı da ayarlayabiliyor musunuz? Bakın şuradan. Koltuklar falan böyle görünüyor. Buradan şöyle içini de göstereyim. Düz vites zaten. Bu şekilde bir iç tasarımı var. Kombomuz bu. Bir de yanındakine bakalım. Fiyatını zaten göstermiştim sanırım. Göstereyim bir daha buradaki liste fiyatını. Şöyle. yüz doksan dokuz bin T L'ymiş bu. Bunun fiyatı. Yandakine bakalım bir de. Bu da beyaz bir tane var. Donanımına bakalım buna. Bunun donanımı Enjoy'muş. Bu donanım listesini zaten siz şu an görüyorsunuz. Burada gösteriyorum donanım listesini. Bu da yüz seksen dokuz bin T L'ymiş. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Kapak falan, jantlarımız kapak. Zaten donanım farkı var. Fiyat farkı da o yüzden var. Koltuklar aynı sanki. Çok hafif bir fark varsa belki olabilir. Arkada bakın çıkış falan yok bunda. Herhangi bir klima menfezi çıkışı yok. İç mekanda böyle. Orta kısım diğerine kapalıydı, bakın bunda açık. O şekilde farklılıklar var. Böyleydi. Bunun da fiyatını ikisinin geleyim. Daha sonra bitirelim çünkü burası da kapanıyor zaten.
Araç bu. Hepsini tek tek sizlere sunmaya çalıştım. Bir fiyatlarını öğreneyim geleyim. Fiyatları öğrendim arkadaşlar. Bu üzerindekiler en dipmiş. Onu söyleyeyim. Şu aracın normal liste fiyatı iki yüz yirmi beş bin T L'ymiş. Bu yazdıkları son dip fiyatmış. iki bin yirmiymiş bunlar da. Ee, yüz doksan dokuz bin T L'den veriyorlarmış bunları. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde benden bir Opel showroom gezisi istemiştiniz. Onu yaptım. Umarım keyif almışsınızdır. Bana destek olmak için şu sağ alttan hemen kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.